8. Makame Mağariye. Haris İbni Hemmam anlatıyor ve diyor ki, Mearre kadısının önüne iki davalının çıkışını zamanın garip vakalarından olarak gördüm. Bunlardan birinin gençlik kudreti ve yemek iştahı gibi iki kıymetli hassası kalmamış bir ihtiyar, diğeri ise fidan gibi bir delikanlıydı. İhtiyar hemen söze başladı. Allah davacıya olduğu gibi kadıya da yardımcı olsun. Benim orta boylu, uzun yüzlü, zahmete katlanır, bazen bir yarış atı gibi koşar, bazen yatağında uyur bir kölem vardı. Sen onu Temmuz'da bile soğuk bir demir gibi bulursun. Düğümü ve yuları, başı mızrak gibi sivri ucu vardır. Daima avuç içinde parmaklar arasındadır. Ağzı varsa da dişsizdir. Durmadan kıpırdayan diliyle bir yılan gibi sokar ve uzun eteklerini sürüyerek salınır. Bazen siyah üzerinde, bazen beyaz üzerinde görünür. Havuza götürülmeden su içirilir. Hilekar bir nasihtir. Düğümü ve yuları, başı, mızrak gibi sivri ucu vardır. Daima avuç içinde parmaklar arasındadır. Ağzı varsa da dişsizdir. Durmadan kıpırdayan diliyle bir yılan gibi sokar ve uzun eteklerini sürüyerek salınır. Bazen siyah üzerinde, bazen beyaz üzerinde görünür. Havuza götürülmeden su içirilir. Hilekar bir nasihtir. Bazen gizli görünür. Fayda için dünyaya gelmiştir. Darlık ve genişlikte itaat gösterir. Sen ayırırsan o birleştirir. Ne vakit yanılaştırmak istersen uzaklaşır. Sana uzun müddet hizmet eder ve hizmetini beğendirir. Bazen seni yaralar, sana elem verir, canını yer. Bu genç onu benden kullanmak için istedi. Ben de faydalanması ve yapamayacağı işleri ona teklif etmemesi şartıyla bir ücretten iğreti olarak onu kendisine verdim. Bu ise onu kendi malıymış gibi kullandı ve faydalanma müddetini uzattıkça uzattı. Sonra da onu berbat bir halde bana verdi ve tutarı olarak bir şey vermek istediyse de ben razı olmadım. Bu sözler üzerine genç kendini şöyle müdafaa etti. İhtiyar katadan da doğru fakat berbat etti sözüne gelince bu noktada çok yanıldı. Çünkü diyet olarak bıraktığım rehin değersiz bir şey değildi. Benim iki tarafı mütenasip ve demirciye mensup bir kölem vardı. Ayıp ve kusurdan ariydi. Onun yeri gözün karasına yakındır. İhsanını ortaya koyar. Yaptığı işi beğendirir. Göz bebeğini besler, dilden uzakta bulunur. Siyahlatırsa cömertlik gösterir, nişan vurursa güzellik bahşeder. Eğer kendisinden gıda istenirse verir, fazlası arzu olunursa vermekten çekinmez. Bir yerde durmaz, çok kere çiftleri evlendirir. Verince bol bol verir ve ihsan ettiği zaman yükselir, ilerler. Cinsinden olmasa da arkına boyun eğer. Kendisinden yumuşaklık beklenmese de süsünden faydalanılır. Bu kapalı sözleri dinleyen kadı onlara, Ya maksadınızı açıkça söyleyin yahut buradan defolun gidin dedi. Bunun üzerine genç şu şiiri söyledi. Eski ve sökükleri dikmek için bana eğreti olarak bir iğne vermişti ki kullanmaktan kalmış ve paslanmıştı. İpliği deliğine geçirirken nasılsa elimde kırıldı. İhtiyar bu kırığı görünce bedeli hususunda aldırmamazlık etmedi. Hatta iğnenin ya bir benzerini getir yahut da aslındaki tutarını ver dedi. Ve rehin olarak benden sürme milini aldı ve beni sürmelenmekten mahrum bıraktı. Gözlerim de bu rehin yüzünden sürmesiz kaldı. Elim dar olduğu için o rehini kurtarmaktan acizdim. Artık yoksulluğumun derecesini bundan anla ve sonra da bu derece fakir düşen bu adama merhamet et. Gencin sözlerini dinleyen kadı ihtiyara döndü ve sen de meseleyi karıştırmadan güzelce anlat dedi. Bu defa ihtiyar şu şiiri okudu. Meş'ar-ı Haram'a ve Mina'da hacıların din emirlerini yerine getirdikleri mescide yemin ederim ki, eğer zaman bana müsaade etseydi, şimdi beni ne rehin alan ne de bedel isteyen bir adam olarak görmezdin. Lakin hadisat okları beni yakın uzak demeyip felaketten felakete attı. Dert, fakirlik, gurbet ve bitkinlik bakımından benim durumumda onunki gibidir. Felek aramızda bir adalet gösterdi. Sürünmek ve acı çekmek bakımından ben bugün onun bir benzeriyim. Ne onun sürmeli mili benim elimde mahrum bulundukça rehinden kurtarmaya gücü var, ne de benim elimin darlığı yüzünden onun işlediği cinayeti affa takatim. İşte benim ve onun diyeceğimiz bundan ibarettir. Artık sen halimize bak da aramızda lehimize olarak bir hüküm ver. Kadı onların bu davalarını dinleyip de her ikisinin pek yoksul şeyler olduklarına kanaat getirince seccadesini kaldırdı, bir altın çıkardı ve onlara bu altınla davanızı halledin ve buradan gidin dedi. İhtiyar gençten evvel altını kaptı, hem şaka değil ciddi olarak şunları söyledi. İhsanın yarısı benim hisseme düşenidir. Senin hissene düşeni de iğnenin bedelidir ki o da benimdir. Ben haktan ayrılmadım. Kalk sürme milini al dedi. Genç bu hareketten çok üzüldü, neredeyse ağlayacaktı. Kadı teessüründen bir ses çıkaramıyor, giden altına yanıyordu. Ancak birkaç kuruş vererek gencin de gönlünü aldı.